Kızların sevgilisi var, erkeklerin sevgilisi var. Adamın iki tane sevgilisi var, beş tane sevgilisi var. Umrumda değil. İstediğini yapabilir. Hatta sevgilisi olan insanları ben çok seviyorum. Çünkü sevgilisi olan adamdan zarar gelmez. Mutlu oluyor. Ancak sen sevgilinle metroda öpüşürsen, çocuk parkında öpüşürsen, kafeteryada öpüşürsen, otobüste öpüşürsen ben devreye girerim. Öyle bir hak.
Nasıl devreye giriyorsun?
Nasıl devreye giriyorsun?
Öpüşemezsin kardeşim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Hiç kimse halka umum olan yerde sevgilisiyle öpüşemez. Sevişemez. Kural vardır, ahlak vardır. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Atatürk ilke ve inkılapları ile kanunlar belirlenmiştir. Öyle bana Atatürk özgürlük verdi. Ben sevgilimle parkta sevişirim.
Kim sevişiyor parkta?
Pastanede sevişirim. Otobüste sevişirim. Öyle bir şey yok.
Bak sevişmek değil de biraz önce
Otobüs.
Sevişmekte böyle bir
O kelimenin anlamı
şimdi el ele
öpücük
başka bir şey.
bir çift yürüyor.
kondursa, öpüşse.
El ele bir çift yürüyor.
Bakın öpüşmek.
Bir öpücük kondurdu.
Bakın. Bak yanağından öptü. El ele yürüdü. Ben bunlara bir şey demem. Bak öpüşmeden bahsediyorum. Görmüyor musunuz? Hep ben mi görüyorum ya? Otobüste sıkıştırıyor kızı köşeye. Resmen sevişiyor. Var mı böyle bir hakkı ya? Metrobüste sıkıştırıyor kızı, resmen sevişiyor.
Ben niye bunları görmüyorum? Senin hep gözüne
Ben bize de bana da denk
Demek ki siz gözünüz
geliyor.
gelmedi.
Hayır.
Vallahi
Bana da
metroya binmiyorsun.
görme.
Senin
Bir, bir
denk geldi. Ben çok
araban var, zenginsin.
arabam var.
kullanıyorum.
Ben de kullanıyorum.
Senin sanki araban yok.
Hayır, ben de
Hı hı.
Arabam
Ben çok kullanıyorum,
kullanıyorum da
olsa da metroya biniyorum.
o da kullanıyor.
e, bir öpücük buse kondurursa da kondursun yani.
Ben öpücük, bak bak. İğrenç kelimesini çirkine çektiniz. Bak orada bir dolabaç ediyorsunuz.
Ya.
Kimse dolap çevirmiyor.
Efendim ben öpüşmeden bahsediyorum.
Kimse dolap çevirir.
Siz yanayını öpücükten bahsediyorsunuz.
Yanağına öpücükten bahsetmiyoruz. Bir buse dudağına olabilir yani, ne olacak? Böyle hani senin dediğin gibi
Senin dedik, dediğin
Sevgiden, sevgiden
böyle ileri aşamalardan
örnekleri pek görmedim.
zarar mı gelir?
bahsetmiyoruz.
Benimle dalga geçiyorsun.
Senin dediğin
Bak siz
Hayır, hayır, hayır.
örnekler daha çok tatil
görmüyorsunuz.
Hayır, hayır.
Siz
Niye dalga geçiyorsun?
beldelerinde oluyor.
görmüyorsunuz.
Yazın, yazın.
Peki o zaman şöyle yapalım.
Ay içim.
Tansiyonu biraz düşürmek adına.
Düşürelim, düş.
Neler olmuş magazin dünyasında? Fıs fıs İsmail, sen de bir göz at. Beğenmediğin bir şey varsa söyle, magazin turuna gidiyoruz.
Öyle.
Ee, Süleyman, biraz önce yaptığın açıklamayla ilgili hemen düzeltme de yapalım. Şimdi sen diyorsun ki metroda insanlar diyorsun, görüyorum öpüşüyorlar diyorsun. Biliyorsun değil mi, son dönemde gazete sayfalarında okuyorsundur. Adamın bir tanesi gözümün önünde öpüşüyorlardı deyip çocuğu öldürüyor, kızı öldürüyor. Yakın zamanda böyle olayları çok fazla duyduk. Sen yaptığın açıklamayla da aslında onları bir nevi teşvik etmiyor musun?
Bakın. Düşün ki bir anne çocuğuna diyor ki oğlum şuraya gitme yuvarlanırsın. Çocuk gidiyor yuvarlanıyor. Şimdi ben de size anlattığım budur. Eğer aklı selim insanlar nerede nasıl giyinip nasıl hareket edeceğini yaparsa, bilirse bu tür olaylarda daha az olur. El, kesmeyin, kesmeyin.
Yani o yapan diyorsun. Ha, evet dinliyorum. Tamam.
Elbette ki bir insanı öldürmek, dövmek, ona bıçak sokmak bunlar vahşiliktir. Ama ben de işte bu tehlikeleri gördüğüm için diyorum ki aklı selam insanlar, güzel insanlar el ele verelim, ülkemizde huzur içinde yaşayalım. Ben bir kadının obje olarak, reklam ürünü olarak kullanılmasına, ucuz mal olarak sergilenmesine karşı bir insanım. Çünkü çok değer veriyorum. Çünkü bir ben değer vermiyorum. Bakın hadiste bile bunlar değerlendirilmiştir. Ben bunu anlatmaya <laughs> çalışıyorum. El ele verelim, yanlışlara yanlış diyelim, doğrulara doğru diyelim. Ne için ben haykırıyorum? İşte bunu için haykırıyorum. Herkes ben değil, sen değil, o değil. Ben dedim ki,
Keşke bu haykırmanı çocuk tacizinde, kadına şiddette, kadına şiddette, hayvana şiddette, hayvana şiddette yapsan.
tabii ki. E haykırmıyor muyum? Çağırdığınızda gelip haykırmadım ben.
Yani sevgiden, bir öpmeden kime ne zarar gelebilir ki?
Bakın ben öpmekten bahsetmiyorum, öpüşmekten bahsediyorum. Ayrıca bir çocuğa tecavüz edildi, bir kadına tecavüz edildi de beni çağırdığınızda ben geldim burada alkış mı tuttum? Hatta haber verin bana, en önde ben gidelim basalım onu. Hele hele bir çocuğa.
Ha, gündemini oradan belirlesen mesela Esra'nın programında.
Evet.
Esra'nın programına katılmıştı ya, gündemi oradan belirledin, taytla çıktı.
Bana katıldığında mesela hani oradan da o konuya tight'tan öyle devam etseydin diyor sana.
Evet tamam. Ama kadın e, programa bağlandı, taytinden, kocasından bahsetti bana. Kalkıp da bir başkası deseydi ki bizim mahallede bir sapık çocuğa tecavüz etti, ben o zaman ondan konuşurdum. Yani ortaya tayt geldi, ben de tayt hakkındaki görüşlerimi söyledim.
Süleyman, görüşlerini söylerken seçtiğin kelime, yaklaştığın fikir ya da düşünce evet insanları ikiye ayırabilir. Katılırsınız, katılmazsınız. Fakat bak cümlelerin arasında bir yerde diyorsun ki aklı selim olmaktan bahsediyorsun. Ama seni izleyip de yaptığını haklı çıkarıp aklı selim olmayan bir kitle var.
İşte o kitleyi yok etmek için el ele verelim diyor.
O kitle, hayır o kitleyi,
Sen de teşvik ediyorsun
Teşvik
kitlenin
onlar için de ama.
ediyorsun
o
Ya ben şimdi,
diyorlar.
kitle,
Yok etmek için el ele verelim
no, no, no,
evet,
diyorsun ama bir
yani ben şimdi,
aklı selim
taraftan da o kitleyi de
ya,
olmayan
gaza getiriyorsun sen.
ya acaba görüşünüz bu mu?
hasta kitle var, hasta.
Bak bak, görüş,
Hayır, hayır.
Gerçekten görüşüm bu.
görüşünüz bu mu?
Evet, görüşüm bu.
Yoksa magazin mi yapıyorsunuz?
Hayır, görüşüm
Hayır, böyle
Ya
bu.
ciddi bir konuda
arkadaş ben, ben diyorum ki, bakın ben diyorum ki, iğrençtir toplum içinde çocukların bulunduğu yerde birebir sevişmek iğrençtir.
Ay o kelimeyi kullanma.
Bak öpmek demiyorum. İğrençtir diyorum. Siz bana diyorsunuz ki teşvik ediyorsun. Ya ben neyi teşvik ediyorum? Bir bilsem, yani alkışlıyor muyum? Aferin yürüyün mü diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nde kimse bunu yapmayacak dedin ya reklam öncesi.
bunu görüp de, bunu görüp de Süleyman, bunu görüp de insan öldüren hasta kafalar var.
Seni dinleyip de.
Ha, seni seni örnek alır. Ondan sonra bu tip cinayetler daha fazla
Ya ben şimdi, peki,
Aklı selim olmayanlar var.
olursa diye demek istiyorlar
peki,
Uyarabilirsin,
hayatım sana.
bak, bakın daha önce, daha önce bu cinayetler işlenmiş değil mi?
uyar. O da senin görüşün. Evet.
E peki ben dedim mi de işlendi? Demek ki işleniyor.
Arttırırsın diyor dozajını.
Belki, ya Esra var ya, uyanık adamsın. <laughs> Ya bırakın.
Hayır Süleyman, bunu sosyal medyada ve bir canlı yayında paylaşman kaç kişinin izlemesine neden olacak? Daha da artıracaksın.
Daha arttıracaksın.
Ya artırmayacak. Bak herkes,
Hayır, olayı artıracaksın anlamına gelmiyor. Düşünceni daha da artıracaksın anlamına.
olur mu ya bir, bir bırak insanı öldürmek, bir insana bir yumruk vurmak bile, bak bir insana bir yumruk vurmak bile.
Karşı, tabii ki karşısın.
Eşin biriyle kavga etti. Adam gözüne bir yumruk koydu. Gözü kapkara geldi eve. Sana nasıl anlatacak? Ben bugün kavga ettim, birisi bana yumruk vurdu. Ben hayatta yapamam. Yapmam. Bak beni askerde komutanım çağırdı. Dedi ki seni çavuş yapıyorum. Dedim komutanım bana her gün tuvalet yıkat ama beni çavuş yapma. Niye dedi? Sen Rizelilerin safı mısın dedi. Dedim komutanım ben kimseye emir veremem. Kimseye el kaldıramam. Ben kalp kıramam. Böyle bir adam da çavuşluk edemez. Anladın mı? Ben böyle bir adamım. Hassas adamım. Ben sevgi adamıyım, aşk adamıyım, paylaşım adamıyım, yardım adamıyım. Çünkü ben ölümü şu anda sizinle konuşurken bile ölümü bedenimde hissederek konuşuyorum. Ben otuz sene ambulans şoförlüğümde yüz yaşında bir ölüyü ambulansa koymamış adamım. En kral doksan sekiz yaşına almışım. Ha yüz yaşına yaşayan yok mu? Var. Ama bana denk gelmedi otuz senede. Hayat kısadır. İnsanın gerçek sermayesi paylaşım, dürüstlük, sevgidir. Ben bunun peşineyim.
İşte hayat kısadır. Sen de topluma güzel mesajlar ver ki seni örnek
Herkes.
Güzel olanı alanlar alıyor canım benim.
alsınlar.
Güzel alanlar alıyor, almayanlar almıyor.
Sizi bırakıyorum.
<laughs>
Peki haberlerimizle devam edelim. Hatta e, bir dönem aynı seti paylaştığın Tamer Karadağlı kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Iraz Yıldız'la ilişkisini bitirdi. Daha çok yeni bitirdi ve ardından bu konudaki sorulara şöyle cevap verdi.